Evet, uzun süredir Can Russo hakkında video yapmayı düşünüyordum. Fakat kendisi Lukarix ile bir dramaya girdi ve ben bu dramanın sonuçlanmasını bekledim. Artık bu olay üzerinden günler geçti ve benim artık konuşma sıram geldi diye düşünüyorum. İstiyorsanız Can Russo'ya neden video yaptığımı sizlere kısa bir şekilde açıklayayım.
Anladın mı oğlum bak, evin içinde yabancı birini görürsen direkt polisi arıyorsun. Neden? Hayatım hırsız olabilir yani. Ama polis gelirse beni tutuklar. Yavrum polis seni niye tutuklasın? E hırsızı öldüreceğim ya, ceset orada.
Çok tatlı neden dedin. Videodan nasıl çıkılıyor? Hirsizi olduracağım ya ceset orada aynı ben. Ben. Bana da çekmiş olabilir minnacık canab.
İşte tam olarak bu yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü kendisi kadar kitlesi de bir hayli cringe ve aynı zamanda kitlesi hakkında da söyleyeceğim çok şey var bu videoda. Tamam tamam hemen bir sinirlenmeyin. Videoyu sonuna kadar izleyin, daha sonrasında yorumunuzu yaparsınız zaten. Fakat videoya geçmeden önce hala abone değilsen abone olup like atarsan bana çok büyük bir destek sağlamış olursun. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Birazdan Lukarix ve Can Russo dramasına değineceğiz fakat ondan öncesinde birkaç tane fikrim var. Özellikle bu fikirlerim Can Russo'nun kitlesi hakkında. Çünkü kitlesi gerçekten Can Russo için kurşun yiyecek cinsten. Şimdi neden öyle diyorum? Çünkü Can Russo'ya yapılan her videoda kitlesi olur olmadık yerlerden yorumlar yapıyor ve olayları farklı yerlere çekmeye çalışıyor. Bunun nedeni de aslında çok belli. Can Russo kitlesinin isteyeceği şeyleri söylüyor. Genellikle kitlesi küçük kız çocuklarından oluştuğu için bu çok normal. Ne söyleyeceğini biliyor yani. Fakat burada yanlış anlaşılma olmasın, ben kendisini kadın haklarını savunduğu için, kadınları savunduğu için onu küçümsemiyorum veya bundan vurmuyorum. Özellikle şu dönemlerde zaten hepimiz kadınlarımıza karşı hassasız ve özellikle kadınlara yapılan pozitif ayrımcılığı olumlu bir şekilde karşılayabilirim. Fakat sen hem cinsel yönelimini hem de yaşadığın travmatik hayatı sırf prim için kullanırsan işte o zaman işler bambaşka bir boyuta gider. Birazdan hepsini sizlere kanıtlarıyla beraber göstereceğim fakat istiyorsanız gelin Can Russo Lukarix'in videosundan sonra nasıl bir açıklama yapmış ona bakalım.
Ben normalde cevap vermeyecektim de hadi vereyim. Lukarix haklı. İşte Lukarix çok güzel eleştirmiş bilmem ne diyenleri falan görüyorum. Ulan videoda bana hakaret etmiş. Videoda küfür ediyor. Nasıl güzelce eleştirmiş o. Bir kere videoda bir sürü kez yalan söylüyor. Benim eleştiri yapanlara dava açtığımı söylüyor. Dava açacağımı söylüyor. Öyle bir şey demedim ben. Bunu bir kere uydurmuş. Benim video içeriklerimin sadece ailemin bana yaptığı şeylerden oluşuyormuş gibi bir algı yaratmaya çalışıyor. Sadece videolarımı şöyle üç, beş, dört, on tane baksanız bile zaten öyle olmadığını anlarsınız. Burada da bir algı yönetimi yapıyor. Video içeriklerimin komik olmadığını söylüyor. Olmayabilir bu arada. Bak zorunda değil çünkü benim zaten ana içeriğim komedi değil. Ki benim dümdüz attığım ve tespit videosu olarak gördüğüm videoları bile siz komedi beklentisiyle baktığınız için bu komik değil, bunun neresi komik diyorsunuz. Ben ne yapayım? Sizin genelinizin haklı eleştirileri yok ki. Siz eleştirmek için eleştiriyorsunuz. Bu arada hiç de komik değil Can. E komik değilsem ne olmuş mesela? Beni insanların gözünde şeytanlaştırmaya çalışıyorsun.
Şimdi öncelikle Can Russo'nun hakaretlere, küfürlere karşı sanırım bir travması var. Bunu videolarında bahsetmediği için bunları bilmiyorduk. Fakat kendisi özellikle bu konular üzerine bayağı bir değinmiş. Ben özellikle Lukarix'i eleştiri kanalı olduğu için savunmayacağım burada. Fakat Lukarix'in videosunu izledikten sonra argo, küfür falan ben göremedim. En azından Can'a karşı bir küfür, bir argo göremedim.
Ben videoda. Ucube kelimesine hakaret veya küfür sayıyorsanız orası farklı tabi. Fakat yasalara uygun şekilde baktığımızda Lukarix'in herhangi bir şekilde hakaret ettiğini ben görmedim. Ve sen özellikle olmayan bir şey söylüyorsan çok büyük bir şekilde iftira atıyorsundur. Ve iftirayı lütfen bu kadar küçümsemeyin çünkü birisi sana iftira atsa neler yapacağını sen bizden daha iyi biliyorsun. Yüksek ihtimalle ortalığı ayağa falan kaldırırsın. Bütün kitleni üzerimize falan salarsın. Zaten kitlen de kör olduğu için senin argümanın neyse onu doğru olarak kabul ediyorlar ve bizlere o şekilde saldırıyorlar. Bu açıklama videosunda da zaten iki üç tane iftira var ve kitleni bayağı iyi bir şekilde manipüle etmişsin. En azından bunu görmek çok net. Aynı zamanda Lukarix'e yalancı demişsin fakat burada da bir dur bakalım. Çünkü senin daha öncesinde Tarık Paşa'yla bir draman olmuştu ve bu dramadan sonra da Tarık Paşa'dan zaten şikayetçi olacağını söylemiştin. Hatta Tarık Paşa bunun hakkında video bile yaptı. Lukarix de doğal olarak video başına bir uyarı geçme niteliğinde bulunmuş ve bir varsayım yapmış. Bu adam sana her yerden ulaşmaya da çalışmış fakat sen bu adama hiçbir şekilde cevap vermemişsin. Sen eleştiri kanallarına primci diyorsun. Lukarix hakkında üç beş tane shorts videosu atıyorsun, TikTok videosu atıyorsun ve Lukarix'e hiçbir yerden cevap vermiyorsun. Daha sonrasında biz mi primci oluyoruz sence? Lütfen birazcık bu konuyu düşün Can. Eğer sen Lukarix'e cevap vermiş olsaydın Lukarix senin hakkında zaten video yapmayacaktı. Fakat sen olayların daha da ateşlenmesini, sana daha çok kötü yorum ve etkileşim gelmesini istedin. Tek isteğin de bu zaten. Çünkü Lukarix'in kitlesi de Lukarix için kurşun yiyecek cinsten. Senin kitlene nazaran belki daha az toksikler ama yine de sana çok iyi bir şekilde etkileşim kazandırabilirler ve sen de tamamen bunu istedin. Arkadaşlar özellikle Can Russo'ya prim vermeniz tamamen onun işine geliyor. Sizler ona kötü yorum atsanız bile o zaten bunu istediği için yoluna devam edecek ve bu tarz videolar atmaya devam edecek. Fakat sizler eğer etkileşim vermezseniz bu tarz videolar atmayı belki de bırakacak. O yüzden birine kötü yorum yaparken iki kez düşünün. Bu adamın gerçek amacı ne? Çünkü inanın Can gram kötü yorumlardan etkilenen bir insan değil. Anlayacağınız sizin ona attığınız her bir yorum, her bir dislike onun tamamen işine geliyor ve istediği de bu. Bunun üzerinde çok durdum çünkü sizlerin de koyun olmasını istemiyorum. Bu internet aleminde kimseye sonsuza kadar bağlanmayın ve ölümüne savunmayın. Bu yapabileceğiniz en büyük hata olur. Bu konular üzerinde zaten bir önceki videolarımda değinmiştim. O yüzden tekrardan değinmek istemiyorum. Sizlerin de kafasını şişirmek istemiyorum. Aynı zamanda Can'ın şu şekilde bir açıklaması daha var. Kendisi videolarının komik olmadığını, çünkü komedi üzerine olmadığını vesaire söylemiş. Şimdi şuna eyvallah, Can zaten bir komedi kanalı değil. Fakat komedi içeriği de üretiyor mu? Üretiyor. Takipçilerini bazen güldürmek için yaptığı içerikler var mı? Var. Bu niyetle yapılan içerikler bizlere komik gelmiyor. Lukarix de zaten videosunda bunu belirtmiş. Zaten burada kimse sana komedi kanalısın demiyor. Komedi kanalı olmasan bile komedi ağırlıklı içeriklerin var mı? Var. İnsanları güldürmek için yaptığın içerikler beni güldürmüyor, Lukarix'i de güldürmüyor demek ki. Ve biz de senin bu yönlerini eleştirdik. Komedi videolarında yaptığın mimikler, şekilden şekile girdiğin hareketler bizlere komik gelmiyor. Ve bizim senin bu yönünü eleştirmemiz için senin komedi kanalı olmana falan gerek yok. Mesela ben çoğu videomda shitpost tarzı editler kullanıyorum. Bu editleri sizler de yorumlar kısmında eleştirebilirsiniz ve direkt olarak bu editlere hiç güzel edit yapamıyorsun, editlerin gram komik değil diyebilirsiniz. Çünkü videomda bazen sizleri güldürmek için küçük küçük editler koyuyorum ama bu komedi kanalı olduğum anlamında da gelmez. O zaman ben komedi kanalı değilim diye kimse benim edit tarzımı, mizah tarzımı eleştiremesin. Öyle bir dünya yok. Ve aynı zamanda genel olarak eleştiri kanallarına da sizler olayları eleştirmek için eleştiriyorsunuz demişsin. Bu da zaten Genel olarak herkesin kullandığı bir argüman. Ortaokul argümanı diyebiliriz. İnsanlar seni kitlenden dolayı ve kitleni manipüle ettiğinden dolayı eleştirdi. Senin cringe videolarından dolayı eleştirdi. Ve aynı zamanda cinsel yönelimini ve travmalarını prim için kullandığın için eleştirildin. Peki sana soruyorum, bunların hangisi eleştirmek için eleştirmektir? Bana göre hiçbiri, ama senin adam akıllı argümanların olmadığı için kitleni manipüle edip olayları farklı yerlere çekmeye çalışıyorsun. Bizim argümanlarımıza adam akıllı bir şey söyleyebileceksen buyur git videonu yap. Fakat artık daha fazla kitleni manipüle etme. Çünkü artık herkes gerçekleri öğrendi. Her neyse, bu ucubeye daha fazla vakit ayırmak bile bence vakit kaybıdır. Videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Açıklamalardaki Instagram hesabımı takip ederseniz çok mutlu olurum. O zaman sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.